Sayın seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Merak et, araştır, yap. Sizin için derledik. Şekerpare reçeli nasıl yapılır? Görmüş olduğunuz gibi ilk önce kayısılarımızın kabuklarını soyuyoruz. Soyduktan sonra bir kova su ve bir yemek kaşığı kireç olan kovaya kayısılarımızı soyduktan sonra bırakıyoruz. Daha sonra kireçli suya yatırdığımız kayısıların kirecini süzdükten sonra iyice durulayacak şekilde suyla yine yıkıyoruz. Tabi bu arada kireçli sudayken arada bir karıştıracağız ki kireçler iyice kayısıya işlesin. Daha sonra yıkadığımız, görmüş olduğunuz kayısıları derince bir tencereye alıyoruz. Maşallah altın gibi şekerpareler. Allah olmayanlara da versin. Görmüş olduğunuz gibi küp şekerlerimizi daha önceden toz haline getirmiştik. Eğer evde toz şekeriniz yoksa bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle üzerine, hepsinin üzerine gelecek şekilde serpiyoruz. Yani şekere yatırıyoruz. Şöyle. Daha sonra bir gece bu tencerede kalacak. Sabah kalktığınızda orta ateşte pişene kadar lütfen kaynatın. Afiyet olsun. Lütfen merak et, araştır, yap kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.